Selam çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben ve Deniz bugün size ne yapacağız? Ne yapacağız?
Daha iyi düşünelim ne
İyi düşünemedik çocuklar, biz ne yapacağız şimdi hiç bilmiyoruz. Ne oynasak acaba? Sürekli bir bilinmezlik yaşıyoruz. Biz ne oynasak acaba? Bu kadar çok oyuncağın olursa karar veremezsin, değil mi? Bugün biz kutu oyunlarından biriyle başlayalım.
olur.
Olur. Anne bir fikir buldu. Şimdi bunları buradan çekiyoruz çocuklar.
Bunları buraya koy. Ben istediğim
Deniz bir kutu oyunu seçsin bakalım.
durmuyor.
İstersen baloncuk çıkarabilirsin.
Hayır.
Köpük baloncuk yapabiliriz.
Balonu hayır, balonu istemiyorum.
Tamam.
Dur bakalım şuna bir kaldıralım.
Matkap var, denge oyunun var.
Dur bakalım. Bunun altına hayır. Adı da şunların altına bakayım bir de.
Onlar sadece öyle. Bu ikisi bir. Domino var. Uzay macerası.
Donunu.
Ona oyun hamuru gerekiyor ama.
Evet.
Bu.
Bunu da şimdi. Bu beni bu hayır.
Tamam, bu olabilir. Evet, Deniz onu küçükken çok oynuyordu. Bir ara, uzun bir ara verdik değil mi? Evet. Geri yerleştirelim bunları da. Tamamdır. Şimdi. Biz yerde oturmayı çok seviyoruz değil mi Deniz? Ben de böyle ayaklarımı uzatayım. Uzat ayaklarını. Uzat ayaklarını. <laughs>
Televizyon açar mısın?
Açarım tabii ki de. Da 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 dım. Karşınızda. Ne bu oyunun adı? Bilmiyorum. <laughs> Karşınızda bir şey var işte çocuklar.
Ben ne yap?
Şimdi böyle böyle parçalardan neler yapılacağını vermiş bize şu şekilde. Bu parçaları topla diyor. Bu şekli ver ve inek olsun diyor. Mesela bu parçaları vermiş. Bunları birleştir diyor. Böyle yap ve bir fil olsun diyor. Deniz ne yapmak istiyor?
Ben şimdi bundan yaptım.
Tamam, o ne? Ne ama o?
Onun
Bazı parçaların eksikti. Renkler farklı olsa olur mu?
ve Anlamadım. Evet tabii de o. Tabii ki olur. Ve bundan buldum.
Tabii. Tamam.
3 tane bulmadık. Ama 3 tane de bir yerde görüyorum.
İki yeşilden oluşan parçalardan da bir şey yapabilirsin.
Aha. Aha. Baba 3 tane buldum.
Oo, süpersin. Tamam. 3 tane o. 2 tane de ben yardımcı olayım. Bundan var.
Evet.
Tamam. Sarı büyük mü küçük mü? Büyük. Bir tane de sarı. Tamam.
Sarı.
Başka? Aa, 2 tane de kırmızı parça bulduk.
Evet.
Yuppi, bütün parçalar tamam. Şimdi bunları kenara çekiyoruz çocuklar. Çünkü açılsın bir önümüz. Evet, devam et bakalım ne yapacağım. O ne olacak acaba? Ben merak ediyorum.
Aynı bundan olacak.
Ama o ne işte, neymiş o? Ben bulamadım. Ne? Sen eskiden küçükken buralardan biliyordun. Mesela bu neymiş? Bu bir köpekmiş. Sen buraya bakıyordun, bu parçalardan bunun ne olduğunu biliyordun. Ya da mesela bu penguen ya.
Doğru.
Sen bu parçalardan bunun penguen olduğunu biliyordun bakmadan.
Ha, araba.
Araba. Evet, arabaymış. Evet, hadi bakalım. Bir araba yap bakalım bize. Ve işte arabamız tamam çocuklar.
Dur. Şimdi daha şöyle yapacağız. Dur. Aha oldu.
Çok güzel oldu. Deniz'e kocaman bir alkış.
Dur. Değil. Aha diyorsun.
<laughs> Direksiyonda Deniz'den. Çok güzel oldu. Başarılı bir araba gerçekleştirdik. Peki şimdi ne yapsak? <clears throat>
Bu bozuyorum şimdi.
Onu bozuyoruz şimdi.
Senin hemen yüzü hamburger.
Hamburger mi yapacaksın?
Ay bu da hamburger değilmiş.
Uğur böceği. Kardan adam malzemelerimiz var mı?
Kadın adam var değilmiş.
Kardan adam yap. 2 tane sarı istiyor. Şuradan bakalım. Tamam mı? 2 tane sarı istiyor. Yap ya.
Dur yapacağım. Gerçekten yapacağım.
Gerçekten yap, güveniyorum sana, bekliyorum.
Su, iki tane şundan lazım bize.
Ne onlar?
Bir mavi şunlardan.
Hangi renk?
Aha.
Mavi mi? Al iki tane mavi. Onları bir kenara koyalım.
Tamam. İşte buldum. Bu gözler. Göz, aha bir tane daha göz.
<laughs> Çok tatlısın. İki tane de beyaz. İşte buradalar. Bence bitti.
Dur bakalım. Yeşil tamam. Aa, bu yeşil değil. Yeşil tamam.
Tamam.
Sarılar da tamam.
Tamam.
Bu mavi de tamam. Beyazlar da tamam. Bunun ikisi de tamam. Bu göz de tamam. Bunlar da tamam. Bu da tamam. Hepsini aldık.
Tamam.
Şimdi aldım.
Peki başlayalım.
Arabayı buraya koyayım.
<clears throat> Başlayalım.
Bunlar kakalar.
Neyler?
Şunlar bak.
Neresi? Evet, kafası, başı. Tamam.
Satta. Aha satta.
Şuna işte desek daha güzel olmaz mı?
De.
İşte burada, işte şurada, işte. Evet. Buldum gibi şeyler daha güzel oluyor. Evet, gözler de yap. Gözleri. Önce beyazlarını, değil mi? Yoksa siyahları mı? Tamamdır. Çok güzel oldu. Devam edelim.
İşte bu kadar. Çok güzel oldu.
Dur. Şuralarını şöyle bir isteyeyim.
Bu bizim kardan adamımız oldu.
Aha.
Eğer kar yağarsa biz dışarıda da yapacağız değil mi? Ama kar yağmıyor. Ne yapacağız?
Evet, kız ama.
Olsun. Kıştayız ama kar yağmıyor. Olsun, ne yapalım? Yanca yaparız biz de, değil mi? Evet çocuklar, biz bu şekilde şekillerle böyle nesneler, hayvanlar işte çıkartmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bakmıyor musun? Ama bakman lazım. El salla seni izleyenlere. Hoşça kalın.